Şimdi İsmail Ammar'a bir sürprizimiz var. İsmail Ammar'ın teyzesi İsmail Ammar'a bunu nereden getirmiş? Çok uzaklardan getirmiş değil mi İsmail Ammar sana? Deve getirmiş. Hadi bakalım açalım nasıl gidiyormuş. Aa! İsmail Ammar bak bak bak. <laughs> İsmail Ammar devenin gözlerine bak. Koş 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 bak. Bak. Çok güzelmiş bu. Bak ne güzel gidiyor bu. Gel hadi koş. Bakın çocuklar çok güzel. Işıkları da yanıyormuş hem de sesliymiş. Deveye bak. Bak İsmail Ammar kuyruğuna bak. Bak ne güzel gidiyor bu deve. Bak. Bak ne güzel gidiyor bu deve. Beğendin mi? Çok güzel bu. Bak hadi çevireyim sana doğru gelsin. Şimdi git karşıya. Bak bak bak. Bak deveye bak. Güzel mi? <laughs> Hadi sen de yaklaş ona doğru. Elini ver uzat deveye. Bir şey yapmaz anneciğim uzat. Uzat deveye elini. Neden?
Böyle izliyor.
Ha öyle mi izleyeceksin? Bak gidiyor bak gidiyor. Çok güzel bu. Teşekkür ettin mi teyzeye? Çok beğendin mi? Çok güzel bu bak. Bak. Deve nereye gidiyorsun sen? İsmail Ammar'a doğru gelsene. İsmail Ammar gözlerine bak. <laughs>
Anne buraya gelemez.
Hadi. Çıkamıyor mu?
Buraya çıkamaz.
Bak bak kuyruğuna bak bak. Ayaklarına bak nasıl gidiyor. Bak. Bak gidiyor gidiyor. Ne güzel bak gördün mü? Hadi çevir tekrar gelsin bize doğru.
Anne sen çevir.
Neden? Korktun mu? Korkma anneciğim o çok güzel bir deve. Bak gidiyor gidiyor. Bakalım oradan geri dönebilecek mi İsmail Ammar? Hadi deve gel, İsmail Ammar seni çağırıyor. Deve gel. Hadi yürü. Bak bak. Ne kadar güzel bir deven var senin.
Buraya çıkamaz ki.
Bir bakalım çıkabilecek mi deve? Bak bak. Geliyor. Bak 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 ne diyor? <laughs> Çıkamıyor mu?
Çıkamaz ki.
Ha, koy bakalım o zaman. Oradan mı gidiyormuş deve?
Ama
Bak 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 geliyor geliyor geliyor.
anne, anne.
Bu masanın üstüne koy bakalım. Koy.
Olmaz.
Bence bu bir masanın üstüne koy.
Olmaz ki.
Neden?
Bunun benim başım Ağrıyor.
Başın mı ağrıdı? Kapatalım mı?
Hı, başım ağrıdı.
E bak hadi gel o zaman burasından kapatalım. Bak kuyruğunda kapatma düğmesi var İsmail Ammar. Bak bak kuyruğuna bak. <laughs> Çok güzel. Kapattım. Başın mı ağrıyordu senin? Otur o zaman böyle oyna. Bak deveye bak. Bak devenin burada zili de varmış. Çan var burada. Bak görüyor musun? Bak kırmızı ışıklar yanacak. Bak bir dakika bak korkma ben yanındayım tamam mı? Bak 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 gözlerine bak. Bak. Gördün mü? Çok güzelmiş. Sen sevdin mi bunu?
Ama bunu kaldır.
Neden?
Kırılır.
Ha, hatıra saklayalım mı?
Hı?
Tamam anneciğim, teyzeden hatıra bunu bir saklayalım. Hiç kırılmasın. Büyüyünce de oynayalım olur mu?
Anne ben kaldırayım.